Köşe yazılarını okumaya Bugün gazetesinden seçtiğimiz bir yazıyla devam ediyoruz. Faruk Mercan'ın Dağlıca Baskını, Hürriyet Baskını başlıklı yazısını sunuyoruz. Türkiye yanıyor. Dağlıca bu yangının en alevli sahnelerinden biri oldu ve ne yazık ki Türkiye bu yangını söndürecek bir iradeden mahrum. Pazar günü Dağlıca'dan şehit haberlerinin geldiği saatlerde başbakan koltuğunda oturan kişi bir şehit polisin çocuğunu önüne oturtmuş maç izliyordu. Şu acıklı manzaraya bakın ki o çocuğun babası şehit olmadan önce paralelci olmakla suçlanmış. Pazar akşamı Dağlıca'da kaç askerin şehit olduğunu dahi bilmediğimiz saatlerde televizyonda yine ahkam kesiyordu sarayda oturan zat. dört yüz milletvekili olsaydı bunlar olmazdı. Ve elli günü aşkındır süren yangının Türkiye'ye faturası yüzden fazla şehit. Yüzbaşılar, binbaşılar, yarbaylar askerleriyle birlikte şehit olmaya başladılar yeniden. otuz yıl aradan sonra Diyarbakır'da yeniden sokağa çıkma yasağı ilan ediliyor. Terör olaylarının yeniden başladığı yirmi Temmuz tarihinden beri şu tespiti yapıyorum. Türkiye'de bir yönetim boşluğu var ve bu yönetim boşluğuyla Türkiye bu terör dalgasının üstesinden gelemez. Üstelik daha da vahim bir tabloyla karşı karşıyayız. Ülkenin yaşamakta olduğu kaosa eğer bize dört yüz milletvekili verseydiniz bütün bunlar olmazdı izahını getiren bir kişi bugün Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturuyor. Ve saraydaki zatın birinci ajandası kesinlikle ülkenin bu kaostan kurtulması değil. Dağlıca'da saldırı yaşandığı saatlerde iki yüz kişilik bir grubun sarayın hedefindeki medya patronlarından Aydın Doğan'ın sahibi olduğu Hürriyet gazetesine baskın yapmaları bir rastlantı değil. Saldırgan gruba konuşan genç milletvekili şöyle diyor: bir Kasım'da ne sonuç çıkarsa çıksın seni başkan yaptıracağız. Daha vahim cümlesi ise şu: Hürriyet ve Zaman gazeteleri de artık P K K gibi birer terör örgütüdür. Aydın Doğan tıpkı Akın İpek gibi saraydaki zata biat etmeyen bir medya patronu. Gazetesi Hürriyet'in ve televizyonu C N N Türk'ün başında birer Alo Fatih yok. Bu sebeple yüzbaşı kardeşinin tabutuna sarılıp bütün Türkiye'ye seslenen yarbayın, daha önce çözüm diyenler neden şimdi sonuna kadar savaş diyor sözlerini haber yapabildi Hürriyet ve C N N Türk. Sarayın kontrolündeki dokuz Havuz gazetesi ve yirmiye yakın Havuz televizyonu bu habere karartma yaptılar. Bu haberleri yapabildiği için Koza İpek grubuna baskın yapıldı. Akın İpek'in evine polis gönderildi. Durum bu kadar vahim. elli günde yüzden fazla şehit verdiğimiz bu terör dalgası hakkında doğru haberler veren gazeteler, televizyonlar ve bu yayın organlarının sahipleri saray ve adamlarınca tehdit ediliyor. Tehditler yetmiyor, baskınlar yapılıyor. Bu baskınlar da yetmiyor, başlarında partili milletvekillerinin olduğu eli sopalı gruplar intikam yeminleri ediyor.
Ülke alev alev yanıyor ama parti liderlerini toplayıp onlarla konuşabilecek bir cumhurbaşkanı yok ve sarayın avaneleri iki yıldır paralelci avcılığı yapıyor. Dün Bülent Arınç şöyle diyordu. Masum insanları paralelci ilan eden bir çete ortaya çıktı. Melek İpek bir iyilik meleğidir. Bugün olsa yine elini öperim. Bu çete, devletin gücünü ve imkanlarını kullanarak iki yıldır bu ülkede terör estiriyor. Dağlıca şehitleri, Diyarbakır'da, Mardin'de şehit olan polisler zerre kadar umurlarında değil ve ne yazık ki Türkiye bu çeteden kurtulmadıkça şehitler vermeye devam edeceğiz, diyor Faruk Mercan Bugün gazetesindeki yazısında.